Herkese merhabalar. Loga Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte dünyanın en kolay tatlısını hazırlayacağız. Tarifim için malzemeler: 12 tane halley, 3 bardak süt, 2 paket krem şanti, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı şeker, 1 bardak su. Herkesin evinde kolaylıkla bulunan malzemelerin kolayca hazırlanabilecek halley tatlısını mutlaka denemenizi öneriyorum. Tarifime devam edelim. Derin bir kaseye 2 paket krem şanti döküp üzerine 1 bardak soğuk süt ekleyelim. Mikserle krem şantiyi çırpalım. Kremamız hazır. Üzerine halleyleri parçalayalım. Arkadaşlar, krema hazırlarken sütüm az olduğundan dolayı bir bardak süt ilavesi yaptım. Halleyleri kremanın içerisine ekleyip tüm malzemeleri karıştıralım. Malzemelerimi karıştırıyorum. Malzemeleri bir borcama boşaltalım. Borcamın içerisinde dağıtıp her tarafa yayalım.
Sos hazırlanışına geçelim. Arkadaşlar, ben çikolata sosunu kendim yaptım. Sizler isterseniz hazır sos da kullanabilirsiniz. Uygun bir tavaya şeker, un ve kakaoyu ekleyip karıştıralım. Üzerine bir bardak suyu ekleyip ocağı açalım. Kalan sütümü de ekledim bu aşamada. Çikolata sosumuzun kıvamı tutup hazır olana dek durmadan çırpmaya devam edelim. Çırpıcıyla karıştırmaya devam ediyorum. Sosumuz hazır. Çikolata sosunu sıcak sıcak tatlımızın üzerine dökelim. Ve kremanın alt kısımdan patlamasını bekleyelim. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çikolata sosunu zigzag olacak şekilde tatlımızın üzerine döküp çatalla şekillendiriyorum. Tatlımız servise hazır. En az 2 saat buzdolabında dinlendirip soğuk bir şekilde sunum edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.